Merhabalar, ben Faaliyet Koordinatörlüğünden Ezgi Su Güneş. YİNFO ailesine 2020 yılında katıldım. Birçok arkadaşımla beraber birçok etkinliğe imza attık.
Merhaba arkadaşlar, ben Kemal Melih Çıbık. Yinfo'da 2 senedir gönüllüyüm. Yinfo'nun bana kattıkları, yeni insanlar tanıdım, yeni kültürler gördüm, yeni insanlar keşfettim. Onların yaşayış biçimlerini, kültürlerini öğrendim. Yinfo'da bulunmaktan gayet mutluyum.
Merhabalar, ben Bişenk, Bişenk Lingen. Yinfo'yu daha önce biliyordum. Takasmak adlı bir oyunlarına katılmıştım. Çok eğlenmiştim. Şu an Yinfo'nun gönüllüsüyüm. YİNFO bana neler katacak? Birçok farklı kültürden insan tanıyorum şu an.
Merhaba, Nermin Ekiciler. Uzun süredir Yinfo'dayım da bana birçok şey kattı. En başta dil konusunda İngilizcemi inanılmaz şekilde geliştirdim. İspanyolca, İtalyanca gibi kurslara da girip bu alanda da dillerimi geliştirdim. Farklı kültürden gelen arkadaşlarla farklı deneyimler kazandırdı bana.
Hello, merhaba. My name is Arianna. I am 23 years old and I am here in Turkey to volunteer with the European Solidarity Corps, with YİNFO. I am here since middle March and I will stay until August, so in total 5 months. And with YİNFO, mostly we run blog about Turkish culture, so we are very happy to be part of this project in order to also learn Turkish culture. And we are also running a conversation club in order to help the locals to improve their English skills. And sometimes we are also helping English teachers in the middle school. So we have to do with children.
Hello everyone, I'm Miriam, I'm 23 from Venice, and Arianna volunteering in Gaziantep right now. We are with the YİNFO. We are really enjoying our experience. We will stay 5 months. As she said before, she already said everything, so I will just add that we do some also earthquake activities, like in order to help a little bit as we can people, the local people.
Merhaba, ben Ümit Şahin Bozkurt. Yinfo'ya yeni katıldım. Çok eğlenceli etkinlikler yapıyoruz. Burada yabancı arkadaşlarla tanıştım.
Merhabalar, Barış Emre Kocaman. Ben YİNFO ile yaklaşık 2 sene önce tanıştım. Sadece bir kurumu tanımamla değil de diğer kurum ve kuruluşları tanımamda çok büyük bir katkı sağladı. Hem kariyerimde hem de eğitim hayatımda çok güzel yenilikler açtı.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Yinfo'nun 10. yıl dönümündeyiz ve ben 10 yıldır buranın gönüllüsüyüm.
Merhaba, Gamze Yener ben. 6 yıldır Yinfo'da gönüllü olarak çalışıyorum. Eurodesk irtibat kişiliği yaptım ve Makedonya'da gönüllülük yaptım.
Merhabalar, ben Mustafa Cabir. Yinfo'nun gönüllü eğitmenlerindenim. Yinfo'nun 2023 ilk etkinliğine katılmaktan çok mutluyum. Bu ailesine daha sonrasında da katılımlarından dolayı arkadaşlara çok teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Duygu Başaran, Yinfo'nun gönüllüsüyüm. Toplulukta bulunduğum için çok mutluyum. Yeni arkadaşlar kazandım.
Merhabalar, ben Zeynep. YİNFO bana çok güzel dostluklar kazandırdı. Mükemmel deneyimler kazandım.
Merhabalar, ben Barış. 3 yıldır Yinfo'da aktif olarak gönüllülük yapmaktayım. YİNFO sayesinde birçok insanla tanışıp farklı aktivitelere katıldım. Halen de bu aktivitelere devam etmekteyim. İngilizce, Fransızca, diğer diller, tiyatro, resim, birçok aktivitemiz var.
Bunlar halen aktif olarak devam etmekte.
Herkese merhaba, ben Ekrem. YİNFO ile yeni tanıştım ama bu kurum gerçekten güzel işler yapıyorlar. Eğer siz de bu işlerden haberdar olmak istiyorsanız kurumumuzu takip edin.
Merhabalar, ben Hüseyin Güneş. Uzun bir süredir Yinfo'da etkinliklere katılıyorum. Sosyal yön olarak bayağı bir network olan bir sistem ve çok sevdiğim yabancılarla, dünyada karşılaşamayacağım insanlarla şu an karşılaşma vibe veriyor. Uzun süreli oyunlar, etkinlikler gibi sosyal etkinliklerin içerisinde öğrenmenize yarayan bir sistem oluşturulmuş bir şekilde. Eğer siz de bu etkinliklere katılmak istiyorsanız özgürce, ücretsiz bir şekilde katılabilirsiniz. Bu etkinlikleri sağladığı için Yinfo'ya şimdiden teşekkür ederim.
Merhaba, ben Ferhat Geçer. Gençlik Bilgi Merkezi Derneği kurucu üyesi ve Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısıyım. 2013 yılından günümüze kadar binlerce gencimize ücretsiz eğitimler, seminerler vererek onların kariyer gelişimlerinde öncü olmayı hedefledik. Ayrıca yaptığımız Erasmus Plus projeleri ile yine yüzlerce gencimizi yurt dışına göndererek hayallerinde öncü olmayı planladık. Aynı zamanda ev sahipliği yaptığımız projelerde dünyanın çeşitli ülkelerinden gelen gençlerimize ev sahipliği yaptık. YİNFO bugün 10. yılını kutluyor. Nice 10 yıllara.
İyi ki Yinfoluyum. İyi ki YİNFO var. 10. yaş günün kutlu olsun.
Bana kattığı en büyük şey bu. Teşekkür ederim.
Bu yüzden iyi ki doğdun YİNFO.
Yes, we love YİNFO, we love the people of YİNFO, and that's it. Thank you. Thank you, YİNFO.
Thank you.
And I want to thank YİNFO so much for the opportunity that they gave us. Thank you so much. Teşekkürler.
Burada olduğum için çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Teşekkürler YİNFO.
Teşekkürler YİNFO. Umarım daha çok güzel projelere ve etkinliklere imza atacağız.
İyi ki varsın YİNFO. Her zaman özgüven kattın bana.
İyi ki varsın YİNFO.
Teşekkürler YİNFO.
Herkese teşekkür ediyorum. İyi ki doğdun YİNFO.
Nice güzel senelere YİNFO.
Yinfo'ya şimdiden çok teşekkür ederim. <laughs> Yaşasın YİNFO.
Teşekkürler YİNFO.
Yinfo'ya şimdiden teşekkür ediyorum. Uzun süreli Yinfo'lu yıllar dilerim.
İyi ki varsın YİNFO.